Merhaba, ben Narmin Balayeva. Hayatın nabzını tuttuğumuz postere hoş geldiniz. Bu hafta yine dop doluyuz. Yine birbirinden ilginç konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hayata dair merak ettiğiniz her şeyi bu ekrana getireceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Moda dünyasındaki ellinci sanat yılını büyük bir defileyle kutladı. Türkiye'nin öncü modacılarından Cemil İpekçi ile çok özel bir söyleşi. Popüler isimler de var, tarihe adını altın harflerle yazdıran da. Dünyanın bütün ünlüleri bu mekanda. Herkesin dilindeki bal mumu müzesini gezdik. Ne yersek, ne içersek kalbimizi koruruz. Kardiyovasküler hastalıklara yakalanmamanın formülünü uzmanına sorduk. Birazdan posterde.
Geçtiğimiz hafta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Sanattan sağlığa hayatımıza girenler, yaşamın renkli ayrıntıları haber turumuzda.
Nobel Edebiyat Ödüllü Orhan Pamuk, yaklaşık on yıldır aşk yaşadığı Aslı Akyavaş'la İstanbul'da dünya evine girdi. İkilinin nikah töreni pandemi nedeniyle aile içinde gerçekleşti. Çekimlerine yakın zamanda başlanacak Atatürk dizisi için sürpriz bir isim öne çıktı. Yıldız oyuncu Emma Watson dizide Aras Bulut'la kamera karşısına geçecek. Mehmet Ada Öztekin'in yönetmen koltuğuna oturacağı dizinin ilk sezonu altı bölüm olarak tasarlandı. altmış dördüncü Grammy ödülleri sahiplerini buldu. on bir dalda aday gösterilen Jon Batiste, yılın albümü, en iyi klip, görsel medya için en iyi film müziği, en iyi Amerikan folk performansı, en iyi Amerikan folk şarkısı ödüllerini alarak gecenin öne çıkan ismi oldu.
Mona Lisa ve Kanada Düğün gibi dünyaca ünlü sanat eserlerinin yer aldığı Paris Louvre Müzesi, Fransız ressam Jean-Simon Chardin'in ünlü tablosu Yabani Çilek Sepeti'nin satışını durdurdu. yirmi altı virgül sekiz milyon dolara satılan bin yedi yüz altmış bir tarihli tablonun ulusal hazine olduğu gerekçesiyle müzeye iadesi istendi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir trafik kazasında hayatını kaybeden Galler Prensesi Diana hakkında piyasaya çıkacak yeni bir kitap ülkede şimdiden büyük tartışma yarattı. Prenses Diana'nın çok satan biyografisini kaleme alan İngiliz yazar Tina Brown, yeni kitabında Diana'nın herkesin sandığı gibi kurban olmadığını öne sürdü. Brown, Prenses Diana için kullanılan kandırılmış masum çocuk ifadelerinin haksız ve yaralayıcı olduğunu öne sürdü. Müzik kariyerinin yanı sıra yatırımlarıyla da adından söz ettiren dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna, ilk kez milyarderler listesine girmeye hak kazandı. Rihanna ile birlikte Yüzüklerin Efendisi film serisiyle tanınan ve farklı şirket ve yatırımları olan Peter Jackson da listeye ilk kez adım attı. Jackson listede bin dokuz yüz yirmi dokuzuncu sıraya oturdu.
Dile kolay mesleğinde yarım yüzyılı geride bıraktı. Geçtiğimiz hafta Banu Noyan'la birlikte Değişim yirmi iki adlı defileye imza attı. Ünlü modacı Cemil İpekçi ile buluştuk ve ona merak ettiklerimizi sorduk. Cemil Bey merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Merhaba.
E, moda dünyasında başarılarla dolu ellinci yılınıza girdiniz. Öncelikle bununla ilgili neler söylemek isterdiniz?
elli bitti.
elliyi tamamladınız.
Evet, elli bire girdik.
Çok güzel.
elli yıl nasıl geçti? Bilmiyorum yani söylerken bile tuhaf geliyor. elli yıl. bin dokuz yüz yetmiş bir ve iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki.
Evet, büyük bir yıl gerçekten.
Zeki Triko Tahtakale'de başlayan serüvenim ee, elli yılı geçmiş.
Evet. Peki mesleğe başlarken bu noktaya geleceğinizi hayal edebiliyor muydunuz?
Ben bir noktaya gelmek için ee, çaba göstermedim. Çünkü beni yakaladıklarında dört yaşında e, köşkün sandık odasında e, işleme yaparken yakalamışlar.
Hı hı. Evet.
beş yaşındayken de annem bir dikiş makinesi almıştı. altı yaşında ablama etek diktim ve bildim bileli Hala da bugün işte inşallah onu da görürsünüz. Allah ömür verir. Ekim'e zannediyorum işleme sergisi açacağım.
Hı hı.
Çünkü şimdi bir işlemeler yapıyorum. Ömrüm iğne, iplik, kumaşla geçti. Ben kimseyle yarışmadım. Ama şunu diyebilirim. Kendimle yarıştım. Çünkü defilelerimi seyrederim ve not veririm.
Hı hı.
Şu ana kadar sadece iki defilem sekiz alabildi. Sahire ve bir doğum masalı. Geri kalan defilelerim hep beş altı aldı. Ben kendime daha on veremedim. Yani onun için de kimseyle böyle bir yarışım olmadı ve düşünmedim de yani bu kadar tanı... Yani hakikaten bazen bakıyorum diyorum ki aklına gelseydi yola çıkar mıydın? Çünkü çıkardım gene herhalde ama çünkü ama yani sevilmek de çok güzel bir şey.
Peki titizlikle hazırladığınız Değişim yirmi iki koleksiyonundan bahsedelim. Bizi neler bekliyor bu koleksiyonda?
Şimdi değişim derken, koleksiyona başlarken tabii biliyorsunuz çok kötü bir dönemden geçiyor dünya.
Evet.
Dünya hem siyasi hem ekonomik, e, Türkiye değil sadece.
Hı hı. Tabii.
Bütün bir dünya geçiyor. E, pandemi başımızda, bir sürü insan kaybettik. Böyle içimden patlamalar çıktı. Ve o patlamaları boyalarla kumaşların üzerine sıçratarak, vurarak, e, fırçayla çevirerek koleksiyon esasında iki şeye dayanıyor.
Hı hı.
Bir de bütün elbiselerde kocaman cepler var. O da ekonomik, cepler büyük ama içi boş. Yani <laughs> ekonomi ve bu ölümler ve bu facialar bana bu koleksiyonda beni saçmalattı belki.
Evet.
Ama e, yaşam şu anda çok saçma görüyorum. Savaşları biliyorsunuz, bu pandemiden kaybettiklerimizi, sağlık e, insanlarımızın, kadınlarımıza yapılanları.
Evet, tabii ki de. Hepimizi etkiliyorlar. Evet.
Onun için de e, bu koleksiyon bir patlama.
Peki defilede kimlerle çalıştınız? Koreograflar, mankenler.
Banu Noyan koreografımız biliyorsunuz. Ee, Özge var Ulusoy, Azra Akın var, Hülya Yiğitalp var, e, Sinem Güven var.
Evet.
Bunlar benim canlarım. Bir de hiç çalışmadığım ama çok güzel, tazecik, genç mankenler var.
Hı hı.
Son dönemlerde çok duyduğumuz sürdürülebilir modaya da ilgili neler düşünüyorsunuz?
Şu anda bir değişim var ve bu değişimi çok seviyorum. Mesela artık moda yok. Moda kavramı yok. Yani bu modadır diye bir kavram yok.
Nasıl? Hı hı.
Çünkü moda çok faşist bir şeydi. Yani size emrederdi zayıf olmayı, sarışın olmayı, bu rengi giymeyi emrederdi.
Evet.
Şu anda artık her şey var. İstediğiniz gibi giyinebilirsiniz. Onun için de moda kavramının kalktığını görmek yaşarken beni çok mutlu etti. Ee, sürdürülebilir moda diye bir şey yok. Hatta moda diye insan da yok. Bırakın onu, star da yok. Yani Marilyn Monroe yok, Brigitte Bardot yok, Türkan Şoray yok. Artık sanatçı var. Yani onun için de e, sürdürülebilir modayı Allah'a şükürler olsun geride bıraktık.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Michael Jackson'la dans edebileceğiniz, Atatürk'le yan yana gelip fotoğraf çektirebileceğiniz bir mekanın olduğunu biliyor muydunuz? Sizler için bu hafta Balmumu Müzesi'ni gezdik. Evet, bu hafta dünyanın en büyük Balmumu Müzesi Madame Tussauds'un İstanbul Şubesi'ndeyiz. Madame Tussauds İstanbul Şubesi nerede? Taksim'de, Beyoğlu'nda. Müzeyi beraber gezelim. Müzenin ilk bölümüne giriyoruz. İlk bölümde yan yana geldiğimizde bile heyecanlandığımız bir ismin yanına gidiyoruz. iki yüz elli yıllık geçmişe sahip bir müzedeyiz aynı zamanda. Ve bence müzisyenlerin en çok sevdiği bölümlerden biri de burası. Gördüğünüz gibi Wolfgang Amadeus Mozart. Her bölümün farklı bir konsepti ve farklı bir müziği var. Örneğin e, Mozart'ın olduğu bölümde Türk Marşı sesleniyor. Bu bölümlerde de farklı müzikler sesleniyor. Şu an olduğumuz bölümde Einstein'ı görebiliyorsunuz ve Sabiha Gökçen'i tabii ki. Sevebileceğiniz bölümlerden birine geldik. Yeşilçam bölümündeyiz. Gördüğünüz gibi Adile Naşit'in mum heykeli var burada ve heykeller gerçekten çok gerçekçi. Demet Akbağ var, Tarık Akan var.
Yeşilçam bölümünden çıktık ve spor dünyasının unutulmaz isimleriyle birlikteyiz. Solumda gördüğünüz gibi Muhammed Ali'nin mum heykeli var. Şu an hem yerli hem yabancı futbol dünyasının yıldızlarıyla birlikteyiz. Peki burada kimler var? Messi var, Neymar var, Mesut Özil var ve Arda Turan. Hayatı olaylı, şarkıları olaylı, klipleri olaylı, ölümü bile olaylı olan Michael Jackson'ın yanındayız şu an. Hala müzisyenlerin bulunduğu bir bölümdeyiz. Herkesin merakla geldiği ve selfie yaptığı bölümlerden birisi diyebiliriz buraya. Belirtelim, Madame Tussauds Müzesi güncel bir müzedir. Çünkü buradaki gördüğünüz mum heykeller sık sık değişebilir. Birileri gider, yerine başkaları geliyor. Madame Tussauds İstanbul Şubesi iki bin on altı senesinden itibaren ziyaretçilere kapılarını açtı. Yerli ve yabancı turistlerin sıklıkla geldiği Madame Tussauds Müzesi gün içinde bin beş yüz iki bin misafir kabul ediyor. Aynı zamanda size bir tüyo verelim. Hafta sonu çok kalabalık oluyor. İsterseniz hafta içi de gelebilirsiniz. Haftanın yedi günü çalışıyor Madame Tussauds Müzesi. Kalbimiz, bizi ayakta tutan biriciğimiz. Bu hafta sizler için kalp sağlığının altın kurallarını öğrenelim istedik ve soluğu elbette işin uzmanında aldık.
Öncelikle ilk üzerinde durulması gereken konu beslenme alışkanlığıdır. Beslenmede Akdeniz tarzı beslenme, özellikle sebze ve meyve, taze meyve gibi ve balık, tavuk gibi beyaz et ağırlıklı olmak üzere. Yine kırmızı et tüketiminin haftada en fazla iki üç kez yüzer gramı geçmeyecek şekilde olduğu, karbonhidrat, yağ ve protein oranının dengede olduğu beslenme şekli olarak önerilmektedir. Beslenmedeki yağ oranına baktığımızda doymuş yağ oranının aldığımız günlük yağ oranının sadece üçte birini kaplaması gerektiği, bu da özellikle tereyağı olarak seçimde bulunulabilir. Bunun haricinde doymamış yağlardan zengin, özellikle zeytinyağından zengin bir beslenmenin olması gerektiğini önermekteyiz. Özellikle hayvansal yağlar, kuyruk yağı, iç yağ gibi veya margarin gibi yağlardan mümkün olduğunca uzak durulması gerektiği, tereyağının da bu beslenmede bir miktar daha az tüketilmesi gerektiğini vurgulamamız gerekiyor. Çay ve kahve normalde flavonoid dediğimiz antioksidan özellikteki maddeleri içermektedir. Bu nedenle aslında sınırlı tüketimi kalp sağlığını koruyucu etki gösterirken ki bu da şöyle olmakta, kalp damarlarında kolesterol birikimine neden olan L D L dediğimiz kötü kolesterolün okside hale gelmesiyle kardiyovasküler hastalık riski artmaktadır. Antioksidan özellikteki maddeler özellikle okside L D L'yi azaltarak aslında kalp sağlığını koruyucu etki göstermekte. Bu nedenle sınırlı çay ve kahve tüketiminin kalp sağlığını korumaya bir miktar etkisi olabilecekken fazla tüketiminin özellikle kahve tüketirken aritmi riskinin artması, kalbi hızlandırması, kalp yetmezliği hastalarında idrarla sıvı çıkışını fazlalaştırarak, sıvı kaybını artırarak dikkat edilmesi gereken içecekler arasındadır. Bu nedenle belirli oranda tüketmek faydalıyken fazlasından kaçınmalarını öneriyoruz hastalarımıza. Tuz alımı günde dört altı gramı geçmemeli ve Türkiye'de yapılan bir çalışmada Türk halkının aslında en çok tencere yemeklerinden tuzu aldığını gözlemlemişler. Bu nedenle özellikle tencere yemeklerine atılan tuz oranını azaltarak başta hipertansiyon olmak üzere kalp hastalıklarından korunmada bir adım atmış olabilir hastalarımız. Uyku süremiz kısaldığı zaman ya da uzadığı zaman kalp krizi, kardiyovasküler hastalıklar, inme riskinde artışlar saptanmış. Peki ideal uyku süresi ne kadar olmalı? yedi ila dokuz saat arasındadır. yedinin altında olmasını ya da dokuzun üzerine çıkmasını çok istememekteyiz kalp sağlığımızı korumamız açısından.
Sıradaki bölümümüz Vizyondakiler. Sinema severlerin merakla beklediği filmleri sizler için derledik.
O zaman Egemen'in partisi başlasın mı?
Bu haftanın romantik komedilerinden biri de Son Parti.
Yılın partisi ve biz olmayacağız kardeşim. Çünkü Birsu'nun babası Katre'yi başına çoban yapmak istiyor.
Katre'yi partiye ben davet etmeyeceğim. Eğer bu muhabbet bir şekilde oraya gidiyorsa baştan...
Enes Ateş'in hem yönetmenliğini yaptığı hem de senaryosunu yazdığı Son Parti, liseli bir grup gencin bir gün boyunca başından geçen maceraları konu ediyor.
Partisine seni davet etmek için geldim.
Buradan ön bahçeye atlarsan gelirim.
Akşam sekizde hazır oluyorsun, seni almaya geliyorum.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya aynı gün, aynı saatte buluşmak dileğiyle sizlerden ayrılıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.